Bu hayali bir yolculuktur ve bu yolculuk A'dan B'ye giden bir yolculuk değildir. A'dan çıkıp A'ya dönüp burada da hiç yolculuk etmeden sadece seyrettiğin bir yerdir. Türkçe yine burada oldukça değerli bir işarette bulunur. Seyir etmek aynı anda hem izlemektir hem yolculuk yapmaktır. Bir şeyi seyir ettim dersin. Seyrettim. Bir de yolculuk için aynı şeyi söylersin. Buradan buraya seyir edeceğim dersin. Hakikat aslında böyledir. Bir yolculuktur bu ama yolculuk etmediğin bir yolculuktur. Sadece izlediğin ve izleyerek tadına vardığın bir yolculuktur. O halde olman gereken şey zaten olduğun şey ile aynı ise, yani A'dan çıkıp A'ya döneceksen ve başka bir şey olmayacaksan, sadece bu yolculuk boyunca kendini başka şeyler zannetmeyi bırakmak yeterlidir. Sen sevginin kendinden var ettiği sevginin çocuğusun ve sevgiden korkar olmuşsun. Çünkü kendini sevgiden başka şeyler zannetmişsin. Ve korkun için sen Kur'an-ı Kerim'i kullanabilirsin, kitabı kullanabilirsin. Bir başkası İncil'i kullanabilir korkusunu beslemek için. Bir başkası bir pederin yanında olabilir ve onun şeylerinden korkabilir. Ve aynı şekilde bir iş adamı iflas etmekten korkabilir. Bunun için şirketini kullanabilir. Bir dindar cehennemden korkabilir. Bunun için kitapta yazılanları kullanabilir ya da cehennem kavramını kullanabilir. Bir spiritüel kendini kaybetmekten korkabilir. Galaksilerin içinde, sonsuzluğun içinde, zifiri karanlıkta yok olmaktan korkabilir. Ve bunun içinde mutlak kullanacağı bilgiler mevcuttur. Ama eğer şu an bahsettiğim gibi düz bir noktadan bakarsan şunu fark edersin. Bir şeyler okuduğun için korkmuyorsun. Korkmak için korkacağın şeyleri okuyorsun.
Ve okuduğun her şeyi korkmak için okuyor isen, o zaman orada sana cennetten bahsetse sen cennetten korkar olursun. Ve okuduğun her şeyi ve her şeyi sevginin gözünden okur isen, o zaman sana cehennemden bahsetse, demin bahsettiğim dindarın cennetinden daha çok cennet görürsün. Çünkü senin baktığın gözlük sevginin gözlüğüdür, korkunun gözlüğü değildir. Ve gerçek budur. Korku sadece ve sadece bir gözlüktür ve gerçek değildir. Peki nasıl yapacaksın? Bir seçim yapabilirsin. Ben bu saçma korkuyu sürdürmek mi istiyorum? Yoksa hayır. Ben artık Tanrı'nın sevgi olduğunu biliyorum. Benim o olduğumu, aynı zamanda onun biricik çocuğu olduğumu biliyorum. Ve artık bunun dışındaki her bir düşünceyin avında ve tetiğinde bekleyip hiçbir şekilde dallanmasına, budaklanmasına izin vermeyeceğim ve hep sevgide kalmaya kararlı olacağım. Bu korkuyu bitirmenin başka hiçbir yolu yok. Korkuyu dindirmek için zihne tatlı cevaplar üretmek isteyecek zihin kendi içinde. Avutmak isteyecek. Şöyledir diyecek, böyledir diyecek. Hayır. Açık ve net. Tanrı sevgidir ve sevgiden korkmak kadar saçma hiçbir şey yoktur. O sebepten bu oyun bu saçmalıktan doğmuştur. Çünkü sevgiden korkarsın. İnsan cehennemden korktuğunu zanneder. Cehennem hiç korkutucu değildir. Daha korkutucu bir şey istiyorsan o sevgidir. Trafikte her gün bir sürü insan birbirine küfreder, bağırır, çağırır. Hiçbiri birbirini korkutmaz. Ama ışıklarda birden in ve git birine sarılmaya kalk. Arkasına bakmadan kaçmaya başlayacak. Birine küfür et. Senin üstüne gelecek ve sana yaklaşacak. Korkmadığını göreceksin. Birine camını aç ve seni deliler gibi seviyorum diye bağır. Nasıl kaçtığını göreceksin. Peki sevgi neden bu kadar korkutucu?
Çünkü onun kaynağı da, korkunun kaynağı da sevgidir ve kaynağa yaklaştıkça korkman da çok muhtemeldir. Hatırlayacağın şey sadece sana burada ekilmiş gerçeğin tohumlarıdır. Bir korku doğdu mu? Korku çok doğal ama ben biliyorum ki gerçek değil. Ne olduğunun hiç önemi yok. Bugün kiranı ödeyememekten korkarsın. Yarın deli gibi peşinde koştuğun uyanıştan korkarsın. Bugün Allah'a aşığım dersin. Kapısına gelirsin, Allah'tan korkarsın, kaçmaya çalışırsın. Bunun sonu yok. Ve bunun için bir cehenneme ya da bir fantaziye de ihtiyaç yok. Açık ve net, İnsan sevgiden korkar. Kendi yüceliğinden korkar. Kendi sonsuzluğundan korkar. Mutlulukla yaşayamamaktan korkar. O sebepten bildiği mutsuzluğa sarılır. Korkusuzluğun hafifliğini bilemediği için kendine korkular arar da bildiği sularda kalmak ister. Şimdi ben sana bir sürü ayet sayabilirim ve bir sürü ayeti senin anladığının çok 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 tersi bir yerden sana bunları okuyabilirim. Ve sen şok olursun ve bugün oldukça tatmin olursun ve dersin ki biz hep başka bir şey okumuşuz. Ama yarın kitabı açtığında benim okumadığım 11. ayet senin kafanı karıştıracak. Sonra geleceksin bana. Bu sefer de bunu soracaksın. Sonra ben sana 10 tane ayeti daha bambaşka okurum. Ama benim okumadığım 21. ayeti bulacaksın. Korkmak istiyor musun, İstemiyor musun? Eğer istemiyorsan önce korkundan korkmayı bırak, bir korkuna bak. Neyden korkuyorum ben de? Korkundan korkmayı bırakırsan korkudan kaçmayı bırakırsın. Orada sadece korku kalır, koşma biter. Artık koşulacak bir şey kalmamıştır. Çünkü kaçmıyorsundur. Sadece korku vardır. Ve korkuya bakarsın. Bundan korkuyorum der. Ve ona dersin ki saçmalama. Tanrı sevgidir ve ben onun tarafından sarmalanmış durumdayım.
Bitti mi? O an bitecek. 5 dakika sonra yine gelecek. 10 dakika sonra yine gelecek. Bütün yemleri sönünce mutlulukla gelecek. Önde mutlu olayım, arkaya korkuyla gizleneyim ve yine bildiğim sularda gideyim, varlığı ferahlığa kavuşturmayayım diyecek. Çünkü bu oyunun cilvesi bu. Bu oyunun zekası burada. Ve sen her koşulda tetikte ve avda bekleyeceksin. Ve bir yerde hepsi sönecek. Basit olan ortaya çıkacak. Tüm varlığını ılık bir sevgi saracak. Tüm sıkıntılar ve düşünceler buharlaşacak. Ve sen bu kadar mı basitmiş, ben bundan mı korkmuşum deyip gülmeye başlayacaksın. Şimdi soru şu ki sana. Korkuyu sürdürmek mi istiyorsun? Yoksa artık sevgiye yönelmek ve gerçeğin tadına varmak mı istiyorsun? O zaman şükürler olsun, yapacağın tek şey gerçek olmayanın avında beklemek. Ama bu kendi yuvasını terk edip av arayan bir avcılık hali değildir. Bu olduğun yerde bekleyip sana geleni geldiği gibi göndereceğin bir av halidir.
Kesinlikle.
Bu bir katliam değildir. Bu bir şeyi yenmek değildir. Bu bir şeyi öldürmek değildir. Sadece senin yuvana, senin haberin olmadan hiçbir şeyin girmesine izin vermemektir. Bu beden mabedindir ve varlığın Tanrı'nın uzantısıdır ve varlığın aynı zamanda ruhun yuvasıdır. Sen dolaşmakta olan düşüncelerin farkında değil isen, bu evine giren misafirin kim olduğunu fark etmemen gibidir. Bu kısa bir süre içinde huzursuzluk yaratır. Bir gün kalkarsın ve hiç tanımadığın bir adam koltuğunda uyumakta. Bunu söylediğimde çok ütopik gelir ve çok rahatsız edici gelir. Bunu kim yapar ki dersin.
Ama aslında insanlığın %99.99'unun yaptığı şey budur. Mabetlerine giren misafirlerin kim olduğunu bilmemektedir. Düşünceler misafirdir, duygular misafirdir, gelecek ve gidecektir. Senin yapacağın tek şey misafirim kim diye bakmaktır. Eğer misafirin kim olduğunu bilirsen onu krallar gibi konuk da edebilirsin, kovabilirsin de ya da ilgilenmeyeyim nasılsa gidecek de diyebilirsin. Görmezden gelinen misafir bir yerde dayanamaz ve gider. Korku böyledir. Sadece sen kalıcı zannetmektesin. O halde geçmişine bak. Bugüne kadar geçmeyecek dediğin her şey geçti. O zaman bil ki bu da geçecek. Ama sevgi hiç geçmeyecek.